Evet sevgili seyirciler, diğer bir konferanssa A İ D tarafından düzenlendi. Aile Hayatını İyileştirme Derneği tarafından Sani Konukoğlu Konferans Salonu'nda çocuk eğitiminde anne ve babanın rolü konulu konferans düzenlendi. Konferansın konuşmacısı kişisel gelişim uzmanı Sıtkı Aslanhan oldu.
Derler ki
Aile Hayatını İyileştirme Derneği tarafından Sani Konukoğlu Konferans Salonu'nda çocuk eğitiminde anne ve babanın rolü konulu konferans düzenlendi.
tanesine iki düşmüş olabilir ama bir bak bakalım. Bu
Düzenlenen programa ilçe halkı yoğun ilgi gösterdi.
Bak bugün yeni bir şey, deney çıktı, bir yeni bir çalışma çıktı.
Konferansın konuşmacısı kişisel gelişim uzmanı Sıtkı Aslanhan, bozulan aile değerleri, çocukları yönlendirmekte yapılan yanlışlar, eşler arası diyaloglar ve aile içi iletişim kopukluklarını yaşanan örneklerle anlattı.
Akşam gittiğimde mutlaka zile basarım. Niye? Ellerinizden öpen on, altı ve üç yaşında üçü kapıya gelip dizilirler. Baba içeriye girer. Eğer biri eksikse beklenir. Lavabodaysa da bekleriz. Sıraya asker gibi dizilecekler. Büyükten küçüğe doğru babasının elini öpecek. Babaları onları öpecek. Hoş geldin babacığım. Hoş bulduk benim güzellerim. Ondan sonra hanımla da hoş geldin, hoş bulduk yapıp ondan sonra odaya gireceğiz. Erkekse bir tanesi gelmesin de görün. O akşam bana artık görünmesi lazım. Ama evde çocuk bacakları dikiyor duvara. Baba hoş geldin. Baba da aferin tosunum. Nasılsın bakayım? İyiyim baba, çek şu suratını. Allah'ım yarabbim. Sonra bana kızıyorlar abi. Bana kızıyorlar, niye böyle konuşuyorsun? Geçen biri, acaba böyle ayağa maya kalkmakta saygı mı olur? Kardeş, baba eve girdiğinde ayağa kalkmayan oğlan otobüste oturuyor. altmış yaşında insanlar başında bekliyor. Uyuyor numarası yapıyor sahtekarlar. Babası içeriye girdiğinde ayağa kalkmayan kız apartmanda komşusuna, okulda öğretmenine, sokakta büyüklerine saygı göstermiyor. Benim derdim şekilcilik falan filan değil. Ben şurada otururken bir büyüğüm gelse de ayağa kalkar. otuz beş yaşındayım. Babam on kere bir dakika içinde girip çıksın, onda da ayağa kalkar. Buyur baba. La oğlum otur, koca adamsın. Estağfurullah baba. Ne kaybediyorum? Babamın içeriye girdiğinde benim ayağa kalktığımı gören kızım, ben de içeriye girdiğimde ayağa kalkmıyor. İsterse kalkmasın. Öyle. Öyle. Ama ya hatırladım, çocuk dikmiş, televizyon dikmiş. Ha baba sen mi geldin ya? Evet, yabancı biri mi geldi? Kim geldi? Kimsenin haberi yok. Adam giriyor içeri, o da gidiyor odasına. Hanımın bile haberi olmuyor bazen.